Kişisel olarak bu bölümü izlerken aklıma eski Türk filmlerindeki ihanet sahneleri geldi. Sen de benzer bir his yaşadın mı? Gelecekte senaryo bu tuzağı nasıl çözecek? Belki Nisan gerçeği öğrenip Eşref'e döner ve birlikte savaşırlar. Şunu görebilir miyiz? Belki ihtiyarın rolü büyür ve yeni bir ittifak oluşur. Sen ne dersin? Senaryonun en güçlü yanı ne? Düşüncelerini yorumlara bırak. Belki birlikte tahmin yürütürüz. Dizinin temalarına sadık kalalım. Çünkü Eşref rüya aşkı, suçu ve aile bağlarını öyle güzel harmanlıyor ki her karakterin gelişimi hikayeyi taşıyor. İhanet teması Eşref-Nisan ilişkisinde zirve yapıyor. Tuzak kuran hain içimizde ve bu güveni sarsıyor. Yetimler teması Eşref'in yumuşak yanını gösteriyor. Onu suç dünyasından ayıran bir unsur. Çiğdem'in kıskançlık planları Nisan'ın öfkesini tetikliyor. Bu da aşkı daha karmaşık hale getiriyor. Acaba bu temalar toplumdaki ihanetleri mi eleştiriyor? Ben burada farklı bir bakış ekleyeyim. Hikaye bir ayna gibi. Karakterlerin hataları bizimkileri yansıtıyor. Gelecek bölümde Eşref'e kurulan tuzak patladığında ne olacak? Belki büyük bir kayıp yaşanır ya da yeni sırlar ortaya çıkar. Şunu görebilir miyiz? Belki gizli hayranın kimliği her şeyi değiştirir. Senin düşüncen ne? Bu temalar seni nasıl etkiliyor? Bu konu hakkındaki fikirlerini yorumlar kısmına yaz. Belki dizinin hayranlarıyla sohbet ederiz. Karakter gelişimlerini biraz daha açalım çünkü bu bölüm onları iyice zorluyor. Eşref kararlılığıyla öne çıkıyor ama tuzağın ortasında yalnız kalıyor. Dinçer'le yüzleşme anı yaklaşıyor. Nisan seçimiyle pişmanlık yaşıyor, öfkesi Çiğdem'e yöneliyor. Hastalıklı hali onu daha kırılgan yapıyor. Kadir sözünü tutmak için uğraşıyor ama darbe yiyor. Bu onu daha tehlikeli kılabilir. Dinçer tehlike altında. Belki hainin bir parçası. Çiğdem'in planları kıskançlıkla besleniyor, Eşref'i etkilemeye çalışıyor. Acaba Müslüm'ün rolü burada mı büyüyecek? Benim kişisel yorumum, karakterler öyle gerçekçi ki sanki günlük hayattan alınmışlar. Hatalarıyla insani. Gelecekte Eşref'in gelişimi tuzağı aşmakla mı olacak yoksa kaybederek mi? Şunu görebilir miyiz? Belki Nisan'ın rüya bağlantısı bir kurtuluş anahtarı olur. Sen ne düşünüyorsun? Hangi karakterin değişimi seni şaşırttı? Yorumlarda anlat, belki başkaları da katılır. Senaryonun inceliklerine devam edelim çünkü bu bölümdeki tuzak kurulumu ustaca. Hain içimizde, muhbir arayışı her yanı sarıyor. Eşref'in hamleleri Kadir'i sarsıyor. Nisan'ın çocukluk fotoğrafı hikayeye duygusal katman ekliyor. Eşref'in geçmişini bağlıyor. İhtiyarın sözü sadakati test ediyor. Dinçer'in tehlikesi gerilimi artırıyor. Acaba bu inceleme senaryonun gerçekçi yönünü mü öne çıkarıyor?
Ben burada bir benzetme yapayım. Senaryo bir örümcek ağı gibi. Her iplik bir sır taşıyor. Gelecek bölümde tuzak kapanırsa Eşref ne yapacak? Belki yetimleri kurtarmak için fedakarlık eder. Şunu görebilir miyiz? Belki Çiğdem'in ihanetini Nisan ortaya çıkarır. Senin fikrin ne? Senaryo tahmin edilebilir mi? Düşüncelerini yorumlara yaz, belki ipucu paylaşırız. Sonuçta Eşref Rüya'nın bu bölümü bizi hainin içimizde olduğu bir dünyaya sokuyor. Eşref'e kurulan tuzakla gerilim tavan yapıyor. Senaryo incelemesi gösteriyor ki her detay düşünülmüş. Temalar hikayeyi zenginleştiriyor. Gelecekte yüzleşmeler artacak. Belki büyük bir savaş. Acaba Dinçer hayatta kalır mı? Şunu görebilir miyiz? Belki Eşref Nisan'la barışır ve birlikte tuzağı bozarlar. Benim ek yorumum, izlerken not almayı unutma. Detaylar kaçmasın. Sen ne hissettin bu analizden? Yorumlar kısmına yaz, konuşalım. Düşün bir, hainin içimizde olması ne kadar korkutucu olurdu değil mi? Özellikle de Eşref gibi bir adamın etrafında dönen o karanlık dünyada. Eşref, Rüya'nın yirmi üçüncü bölümünde tam da bu hissi yaşıyoruz. Hain içimizde dolaşıyor ve Eşref'e kurulan büyük tuzak adım adım kapanıyor. Sen de izlerken nefesini tuttun mu? Yoksa benim gibi her sahnede bu sefer kim ihanet etti diye sordun mu kendine? Haydi gel, bu bölümü birlikte inceleyelim. Senaryonun inceliklerinden karakterlerin iç çatışmalarına, gelecek bölümdeki olası patlamalara kadar her şeyi konuşalım. Sanki kahve içip sohbet ediyormuşuz gibi. Rahat rahat. Öncelikle hain kavramından başlayalım. Çünkü başlıkta da vurgulandığı gibi hain içimizde ve bu Eşref'i doğrudan hedef alıyor. Bölümde muhbir arayışı zirve yapıyor. Eşref gizli hayranının hayatta olduğunu öğrenince her şey değişiyor. Bu bilgi sanki bir bomba gibi patlıyor. Acaba bu hayran kim? Neden şimdi ortaya çıkıyor ve Eşref'e kurulan tuzakla bağlantısı ne? Kadir'in ihtiyara verdiği sözü tutmak için yaptığı hazırlıklar Eşref'in hamlesiyle büyük darbe alıyor. İşte burada hainin izleri belirginleşiyor. Kadir, Dinçer'i de tehlikeye atarak tuzak kuruyor gibi ama Eşref'in kararlılığı her şeyi bozuyor. Benim kişisel yorumum şu: bu tuzak sadece suç dünyasının bir parçası değil, aynı zamanda Eşref'in geçmişindeki yaraları kaşıyor. Çocuklukta yetim kalması gibi. Sen ne düşünüyorsun? Hain kim olabilir? Düşün bir, hainin içimizde olması ne kadar korkutucu olurdu değil mi? Özellikle de Eşref gibi bir adamın etrafında dönen o karanlık dünyada. Eşref, Rüya'nın yirmi üçüncü bölümünde tam da bu hissi yaşıyoruz. Hain içimizde dolaşıyor ve Eşref'e kurulan büyük tuzak adım adım kapanıyor. Sen de izlerken nefesini tuttun mu? Yoksa benim gibi her sahnede bu sefer kim ihanet etti diye sordun mu kendine? Haydi gel, bu bölümü birlikte inceleyelim. Senaryonun inceliklerinden karakterlerin iç çatışmalarına, gelecek bölümdeki olası patlamalara kadar her şeyi konuşalım. Sanki kahve içip sohbet ediyormuşuz gibi. Rahat rahat. Öncelikle hain kavramından başlayalım. Çünkü başlıkta da vurgulandığı gibi hain içimizde Ve bu Eşref'i doğrudan hedef alıyor. Bölümde muhbir arayışı zirve yapıyor. Eşref gizli hayranının hayatta olduğunu öğrenince her şey değişiyor. Bu bilgi sanki bir bomba gibi patlıyor. Acaba bu hayran kim? Neden şimdi ortaya çıkıyor ve Eşref'e kurulan tuzakla bağlantısı ne? Kadir'in ihtiyara verdiği sözü tutmak için yaptığı hazırlıklar Eşref'in hamlesiyle büyük darbe alıyor. İşte burada hainin izleri belirginleşiyor. Kadir Dinçer'i de tehlikeye atarak tuzak kuruyor gibi ama Eşref'in kararlılığı her şeyi bozuyor. Benim kişisel yorumum şu: bu tuzak sadece suç dünyasının bir parçası değil, aynı zamanda Eşref'in geçmişindeki yaraları kaşıyor. Çocuklukta yetim kalması gibi. Sen ne düşünüyorsun? Hain kim olabilir? Kadir mi yoksa daha yakın biri mi? Bu konu hakkındaki düşüncelerini yorumlar kısmına yazabilirsin. Belki başkaları da aynı şüpheleri paylaşıyor ve tartışırız. Eşref'in karakterine kurulan büyük tuzağı derinlemesine inceleyelim. Çünkü bu bölüm onun için tam bir sınav. Nisan'ın Dinçer'i seçmesi üzerine Eşref ilişkisini bitiriyor. İlişki bitti diyerek duvarlarını örüyor. Ama bu kararın altında kıskançlık ve koruma içgüdüsü var. Çiğdem'in kapısını çalması, muhbir için yardım istemesi Nisan'ı öfkelendiriyor. Kıskançlık krizi patlıyor. Acaba bu tuzak Çiğdem'in planlarıyla mı ilgili yoksa Kadir'in Dinçer üzerinden mi? Eşref yetimleri korumak için her şeyi göze alıyor. Kadir'le çatışması zirveye çıkıyor. Şunu görebilir miyiz? Belki gizli hayranın hayatta olması Eşref'i Dinçer'le yüzleşmeye itecek ve tuzak tam kapanacak. Ben burada bir benzetme yapayım. Eşref'i bir satranç tahtasındaki şah gibi görüyorum. Etrafındaki piyonlar düşüyor ama o hala hamle yapıyor. Gelecek bölümde Eşref'in bu tuzağı fark etmesiyle büyük bir karşı saldırı görebilir miyiz? Belki Dinçer'le yüzleşme her şeyi alt üst eder. Senin fikrin ne? Eşref bu tuzaktan nasıl kurtulur? Yorumlarda paylaş. Belki bir ipucu veririz birbirimize. Senaryo incelemesine geçelim. Çünkü Eşref Rüya'nın senaryosu Ethem Özışık ve Lokman Maral'ın elinde öyle ustaca işleniyor ki her bölüm bir öncekini tamamlıyor. Bu yirmi üçüncü bölümde ihanet ve sadakat temaları ön planda. Hain içimizde dolaşıyor ve bu suç dünyasının dengelerini sarsıyor. Nisan'ın hastalığı ve çocukluk fotoğrafı rüya bağlantısıyla hikayeye derinlik katıyor. Eşref'in yalnızlığını vurguluyor. Müslüm'ün habersiz kalması gerilimi artırıyor. Kadir'in darbesi Dinçer'i tehlikeye sokuyor. Acaba bu senaryo gerçek hayattaki suç örgütlerini mi yansıtıyor yoksa tamamen kurgusal bir dram mı? Benim ek bir ipucum şu: dizideki aşk üçgeni sadece romantizm değil, aynı zamanda güç mücadelesinin bir aracı.